Ya Selami Allah aşkına biz ne örüyoruz ya? Ya kasaba yerinde tutar mı bu iş? Millet ne anlar self servisten karton bardaktan ne karı sağlar la?
Ya arkadaş bu sistemin tutmadığı yer yok diyorum ya. İstanbul'da gördüydüm kapılarında kuyruk oluyor bunların. Kardeşim sen bana bir güven. Çekil şöyle beni izle. Tamam. Çayın, kahvenin, oraletin hası burada, hası! Yenilenen konseptimizden karşınızdayız ey vatandaş gel! Latte, cappuccino, filtre kahve, sert içim, yumuşak içim. İsterseniz kremalı, isterseniz vanilyalı. İster küçük boy, ister büyük boy. Çaylarımız da var ey ahali ya. Hepsi var. Hem öyle eskiden olduğu gibi sade kivi, elma bilmem ne çayları yok ha. Relax çayımız var. Kayısılı çayımız var. Zencefilli darçınlı çayımız var. Gel vatandaş ya gel. Gel ya gel al al. Bak iddia ediyor. Bu tada bayılacaksın sayın kasabalı. Bayılacaksın.
Ben bir çay alayım madem.
Hemen abim. E, bardağınız hangi boy olsun? Küçük, orta, büyük?
İnce belli olsun benimki. İnce, normal.
Anlaşıldı. Orta boy. İsim ne yazalım?
Hüsamettin ben.
Hüsamettin. Hüsamettin. Hüsamettin Bey, çayınız yumuşak içim mi olsun yoksa sert mi?
Yumuşak içim ne oluyor Selami?
Ya işte açık mı istiyorsun, demli mi istiyorsun onu diyeceksin, o kadar.
Açık, açık benimki.
Rıfat Bey, Hüsamettin Bey'in orta boy yumuşak içim çayını hazırlayabilecek mi kardeş?
He Selami Bey.
Bana da bir kahve ver hele.
Hangi boy?
Küçük olsun.
E, latte mi, cappuccino mu yoksa filtre kahve mi?
Latte olsun, ne bileyim. Ver gitsin işte.
İsim ne yazalım?
Nazmi.
Nazmi. Nazmi. Tamam Nazmi Bey, sıraya geçebilirsiniz. Evet, var mı başka? Hop! Hop Rıfat! Ne örüyorsun ya? Para peşin bu işte, öyle yaz tahtaya alırsın haftaya yok.
Para peşin mi?
Peşin kardeşim. O eski çalışma şekli bitti.
Kaç para peki?
Çay otuz, latte yetmiş lira.
Yuh! Kazıkçı mısınız la siz? Kartondan çay bardak o kadar pahalı olur mu la?
Kalsın la, ben istemiyorum. Hırsız Rıfat'ın yapacağı başka ne olacaktı ki zaten?
Milletin parasını çaldığın yetmedi de şimdi de bizi mi soyacaksın la Rıfat? Yürüyün la yürüyün.
La hepinizi toplasam bir tane Rıfat etmezsiniz. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz ya? He? He?
Selam.
Bir dakika ya, bir dakika. Adamdan mı sayıyorsunuz siz kendinizi ya? He? Doğruyu bir tek sizin cetveliniz mi ölçüyor ya? Bir tek sizin dartınız mı doğru ya? Kimsiniz ya siz? Kimsiniz? Rıfat'ı yıllardır tanıyorsunuz, ediyorsunuz. Değil mi? Ne badireler atlattığını da biliyorsunuz. Ya bugüne bugün en ufak bir yanlış oldu mu size? En ufak bir zarar dokundu mu? Dokunmadı değil mi? Tamam. Emanet paraya el uzatmış olabilir. Kabul ediyorum, yanlıştı. Ama sonrasında ne oldu? Ne oldu? Gitti çatır çatır. Borcunu ödedi, konu kapandı sizde. Neyin derdindesiniz kardeşim? Yeter ya. Nedir bu kasabanın sizden çektiği? Ya aman biri bir hata yapmaya görsün. Hemen akbabalar gibi üşüşüyorsunuz üzerine. Yeter ya. Bıktırdınız insanları be. Kahve burada. Rıfat burada, biz buradayız kardeşim. Tamam. Bak bundan sonra hırsızdır. Yok şudur budur herhangi bir hakaret işitirsen var ya. Yemin olsun hepinize birer kulp takarım, oynarım sizinle. Yürüyün gidin şimdi nereye gidiyorsanız. Yürüyün. Sen de başını dik tut kardeşim ya. Bunlardan sebep öyle yıkılmana neyin gerek yok. Bugün böyleler, yarın bambaşkalar bunlar. Takılma ya. Da bu tezgah işi de çok olacak gibi değil yani Rıfat. Biz iyisi mi geçelim içeri. Demleyelim çayımızı içelim ya. Gelen gelir, gelmeyen de paşa koyunu bilir ya. Hadi.
Selam. Eyvallah.
Eyvallah kardeşim. Sıkıntı yok ya. Sağ ol.
Demlik çay varsa ben içerim Rıfat. Ama bunlar olmaz.
O demli çayından ben de içerim Rıfat.
Ben de içerim.
Var. Var olmaz mı? Hem de en kralı var. Buyurun. Buyurun. Tamam, geliyor. Geliyor dayı.